Saygıdeğer Yavuztürk kardeşlerim. Bugün 1618 ada bir parsel için bir dostum ne yapabiliriz dedi kentsel dönüşüm için. Geldik, bakıyoruz. 1618 ada, 1619 ada, 1617 ada çok şanslı. Neden? Bakın, 1618 adaya bakıyoruz. 1617 adaya bakıyoruz. Sokak yolları var değil mi? Bakın bu sokak yolları var. Burası plan gereği cadde olacak. Şu cadde cadde olacak. Devam ediyoruz. 1618 ada bir parsel çok kolay ifraz olur. Emin olun 1500 metre, 2000 metre, 1700 metre ifraz olur. 1617 ada da çok güzel. Burası da çok güzel. Niye güzel? Çünkü zaten site yapılmış. Bakın bunlar 1618 ada iki yola cephe. 1618 ada iki yola cephe. İster buradan cephesini alır, ister öbür taraftan alır. Ama 1616 adaya geldiğinizde hemen yukarıda yola cephesi bu plan gereği. Devam ediyoruz. Asıl sıkıntı ve sorun nerede? 1615 adayı bölmek istediğinizde bu cadde Tahir Caddesi. Planda yok, unutulmuş. Yani buradan itibaren aşağı cadde var. Bu cadde yok. Nasıl olacak? Dedim ya, hep anlattım. Bakın bu binaları ikna etme şansınız yok.
Yavuztürk'te kentsel dönüşümün olabilmesi için parsellerin mutlaka ifraz olması lazım. 1616 ada bir parsel. 8000-9000 metrekare. Yarısı boş. Niye bir araya gelemediler? Kent AŞ kentsel dönüşümü gerçekleştirecekti. Neden yapamadı? İşte bu planlar hepsi 3'te 2 çoğunluğa göre yapılmış. Asla eleştirmiyoruz. Yol bulmaya çalışıyoruz. Yöntemi anlatıyoruz. Parsellerin %99'u çoğu yeniden plan yapılması lazım. Yani biz bu sokak yollarını açmazsak, planlara dahil etmezsek kentsel dönüşümü unutun. Onun için diyoruz ki hangi ada parselde olursanız olun ya kendiniz ya güvendiğiniz birine mutlaka yetki verin. Bu konuda sizlere tavsiyem var. Bu sonsuza kadar olmayacak kardeşlerim. Biz her ada parselde yetki istiyoruz. Bu yetki satış yetkisi değil. Bu yetki gayrimenkulünü bize verin yetkisi değil. Bu yetki sizin adınıza inşaat firmalarıyla görüşelim, altyapısını hazırlayalım, zeminini hazırlayalım. Kentsel dönüşüm kolay olsun. Yoksa hiç kimse zorla kentsel dönüşüme girmez. Ben hiçbir zaman istenmeyen hiçbir yerde hiçbir iş yapmadım. Kim ki kentsel dönüşümü isterse, bir alanda bir araya gelebiliyorlarsa, o alanda ifraza müsaitse biz bu işlere bakıyoruz. Yoksa ister kentsel dönüşümü isteyin, ister istemeyin. O sizin bileceğiniz iş. Ama özellikle 30 yıldır imar bekleyen arsa sahiplerine sesleniyorum. Sizin için öyle büyük mücadeleler verdik ki şunu unutmayın. Burhaniye'den Küçüksu'ya kadar, Yavuztürk'e kadar, Kiraztepe'ye kadar, Güzeltepe'ye kadar kentsel dönüşüm olmayan yerde, müteahhitin gelmediği yerde bu fiyatlar balondur kardeşlerim. Bu fiyatlar düşer. Müteahhit geldiği zaman bu fiyatların 2 misli olur, 3 misli de olur. Ben size hatırlatıyorum. Onun için Benim parselim ne oldu? Benim parselimde çalışma var mı? Bunları artık duymak istemiyoruz kardeşlerim. Çünkü ben 10 yıldır mücadele verdim ve son noktaya getirdim. Benim görevim bitti. Bundan sonra kim dönüşüm istiyorsa o kardeşlerimizle birlikte çalışmalar yapacağız. Çünkü bizim kaybedecek bir saniyemiz yok. Hepinize saygılar sunuyorum.